Sevgili çocuklar, toplama işlemine ait matematik cümlesi yazalım konusunun dördüncü etkinliğindeyiz. Çocukların farklı şekilde okudukları toplama işlemlerini yazalım. Burada çocuklar işlemleri farklı şekilde okumuşlar. Matematik ifadelerini görmüştük. Matematik cümleleri yazmıştık birlikte. Şimdi bu çocuklar toplama işlemlerini farklı şekillerde okumuşlar. Biz de bu işlemleri onlardan faydalanarak yazacağız. Bakalım ilk örneğimizi inceleyelim. beş artı dört eşittir dokuz şeklinde okumuş. beş artı dört eşittir dokuz şeklinde yazdık. Diğer çocuğa bakalım. yedi ile ikiyi toplarsak dokuz eder demiş. yedi ile ikiyi topluyorum. yedi ile ikiyi toplarsak kaç edermiş? dokuz edermiş. Yazdık. üç, iki daha beş eder diye okumuş. üç, kaç daha? iki daha kaç edermiş? beş edermiş. Bu şekilde yazdık. üç, iki daha beş eder. sekiz artı üç eşittir on bir. Örnekteki çocuk gibi okumuş bu da. sekiz artı üç eşittir kaç etmiş? on bir. Devam ediyoruz etkinliğimize. dokuz ile biri toplarsak on eder demiş. Kaç? dokuz. Kaçla toplayacakmışım? bir. bir ile. dokuz ile biri toplarsak kaç ediyormuş? on ediyormuş. Yazdık. beş, sekiz daha on üç eder demiş diğer çocuğumuz. Kaç? beş. Kaç daha? sekiz daha. Kaç ediyormuş? on üç. on üç eder. altı, altı daha on iki eder demiş. altı. Kaç daha? altı daha. Kaç edermiş? on iki edermiş. Yazdık. yedi artı beş eşittir on iki demiş bu çocuğumuz da. yedi artı beş kaç etmiş? Eşittir on iki.
dört artı üç eşittir yedi. dört artı üç eşittir kaçmış? yediymiş. on ile dördü toplarsak on dört eder demiş. on ile kaçı topluyoruz? dördü toplarsak kaç eder demiş? on dört eder demiş. Böylece dördüncü etkinliğimizi tamamladık.